Evet, arkadaşlar merhaba. Civil3D ile ilgili kaldığımız yerden devam edelim. Koridorda yüzey oluşturma ve enkesit çizimlerini nasıl yapıyoruz? Bugün o konulara bakacağız. Aynı şekilde bunun çıktısını, alan hesaplarını nasıl yaptıracağız? Onunla ilgili uygulamamıza bakalım. Programı açıyorum. Şimdi en son çalıştığımız dosyayı açıyorum arkadaşlar. En son ne yapmıştık? Koridor oluşturmuştuk. Yani arazimizdeki güzergahı boy kesitle ve tip kesitimizle bütünleştirip yolun koridor yüzeyini oluşturmuştuk. Koridor oluşturmuştuk. Daha yüzey oluşturmadık. Şimdi bu işlemde şeft sınırlarını görebilirsiniz. Bakın, böyle biraz yaklaştığım zaman koridor oluşturulmuş bir yol. Buradaki yeşil <clears throat> çizgiyle gösterilenler e, dolgu şeridinin bittiği yerleri, kırmızılar da yarma şeridinin bittiği yerleri gösteriyor. Yolun platformu, hendek tabanı hepsini, yani yolun arazideki oturmuş, yapılmış şeklini bu haliyle görmemiz mümkün. Şimdi ilk başta koridor üzerinde yüzey oluşturmayı size bir anlatayım. Bu şunun için lazım. İşte alan hesaplarını, hacim hesaplarını yapabilsin diye yüzeyi tanımlamamız gerekiyor. Onun için sol tarafta şu koridor sekmesinde yeni oluşturduğumuz koridoru sağ tıklıyorum. Ve çıkan pencerede bakın koridorla ilgili çeşitli özellikler var. Burada surface kısmı var. Burası boş şu anda. Burada ben yolun hem en üst yüzeyi hem de terasman yüzeyi, yani yarma dolgu bittikten sonraki yüzeyle ilgili e, Kısımları tanımlayacağım. Bu dediğim gibi toprak işleri hesaplarında, işte yol üst yapısındaki katmanların hacim hesaplarında, <clears throat> yarma dolgu hesaplarında falan kullanmak için bunu yapmamız gerekiyor. Şurada bakın, Create Corridor Surface diyor. Buraya tıkladım. Buna Corridor Top diyorum. Yani yolun en üst yüzeyindeki kısım. Burada arkadaşlar şurayı top links, yani bu programın ayarları ile ilgili kısım ve içerisine şurada yine en üst katmana, en üst linke ait olduğunu belirleyen şu top komutunu seçip içine ekliyorum. Bir tane de terasman yüzeyi oluşturacağım. Koridor datum diyoruz buna da. Bu aşağıda olduğu için buna bottom links ve şuradan da bunun içerisine datum'u ekliyorum. Bakın, iki tane koridor top ve koridor datum, terasman yüzeyi ve yolun üst yüzeyine ait linkleri buraya atadım ve içerisine de ilgili kodu tanımladım. Buna apply dedikten sonra ve rebuild dedikten sonra bu programa içerisine yerleşmiş durumda. Bir şey daha yapacağım. Sınır belirleyeceğim. Yani bu yüzeyler nereye kadar devam edecek? Bu da boundary sekmesinde. Surface oluşturduktan sonra boundaries'e bunlar gelir. Bunları seçip sağ tıklayıp otomatik olarak daylight derseniz bu dolgu şevlerinde araziye temas ettiği yere kadar, yarma şevlerinde de yarmanın bittiği, yani şeye çıktığı zaman artık yüzeye çıktığı ana kadarki olan kısımda yüzeyleri devam ettirir. Bunları tanımlayıp apply, rebuild ve tamam dedikten sonra bakın buraları taradı. Gördünüz mü? Yani dolgu şeridinin olduğu yerleri ve yarma şeridinin olduğu yerleri taradı. Aynı şekilde surface'in altına da bu yüzeyleri oluşturdu. Tamam. Şimdi enkesit çizimiyle ilgili kısımlara bir geçelim. Şimdi enkesitleri çizdirmeden önce enkesit çizdirilecek yerleri, aynı şekilde bizim hacim hesaplarında da kaç metre aralıklarla alacağına dair bir tanımlama yapmamız lazım. Yani bu haftaki dersimizde enkesitlerle ilgili hacim hesabı yaparken dedik ki iki enkesit arasındaki mesafe şu kadar dedik. İşte bununla ilgili tanımlamayı burada yapıyoruz. Bu arada şu sıfır poligonu çizgisini kaldırayım. Hı. Şimdi bunun için şurada sample lines komutu var. Kesit çizgisi, kesit çizimi değil. Kesitlerin çizimlerinin nereden yapılacağı, hacim hesaplarının kaç metre aralıklarla yapılacağına dair bir şey sample lines.
Bunu tıklıyorum arkadaşlar. Şeyi seçmemi istiyor. Alignment'ı, güzergahı seçmemizi istiyor. Şu çizimlerin arasında alignment'ı seçmeniz mümkün olamayabilir. Bakın yakalayamıyor. Böyle durumlarda mouse'un sağ tuşunu tıklayıp liste açılmasını sağlayabilirsiniz ve buradaki güzergahı seçersiniz. Şimdi bakın yine bir pencere açıldı. Buna kesit çizgileri diyorum. Burada yine stil ve etiket ayarlarını eğri olanları seçiyorum. Tamam mı? Eğri olanları seçiyorum ve tamama basıyorum. Şimdi bakın şu ekran üzerinde herhangi bir yeri tıkladığınız zaman buraya bir çizgi atayacak. Tabii ben bunu otomatik belli mesafe aralıklarla yaptırmak istiyorum. O yüzden şu açılan pencereden şuradaki oku aşağı indirip by range of stations, belli istasyon kilometreleri ile yap seçeneğini tıklıyorum. Bakın burada pencere çıktı. Şimdi burada çeşitli ayarlar yapacağım. Diyor ki işte eksenin sol tarafı, left swapped with, sol tarafında 50 metre. 50 metre biraz çok. 25 metre gitsin. Bunu sonradan da düzeltebiliriz. Yine sağ tarafa da 25 metre gitsin. Bakın alignment'larda 20 metre aralıklarla devam edecek. Kurplarda 20 metre, spirallerde 20 metre aralıklarla ve yatay kurbun veya düşey kurbun başlangıcı, bitişi, işte belli geometrik noktaları, deverin başladığı yerlerdeki şeyleri de kesitleri de çiz demek bu true. False olsa çizme demek. Buna OK deyip arkadaşlar ondan sonra komutu sonlandırdıktan sonra bakın kesit çizgilerini yerleştirdim. Tamam mı? 20 metre aralıklarla çizgileri yerleştirdim gördüğünüz gibi. Hepsini yerleştirdim. Şimdi <clears throat> önce bir hacim hesabı yaptıralım. Ondan sonra da enkesit çizimlerini yaptıralım. Şimdi yukarıda bakın genelde Home sekmesinin Create Design bölümünü kullanıyorduk. Burada yukarıda analiz sekmesi var. Analiz. Burada bakın Volume Dashboard, bu toplam hacmi burada size verir. Toplam yarma dolgu miktarını. Bunu da belki önümüzdeki derste bu kısmı göstereyim. Burada basit bir şey ama şu anda Compute Materials, bakın yukarıda Compute Materials diyerek yarma dolgu hesabını yaptıralım. Burada işte alignment'ı ve Kesit çizgilerini, yani nerede bir hesap yapacağım. Az önce oluşturduk ya kesit çizgilerini. Şu mesafeleri kullanarak bize hacim hesabı yap deyip OK'ye basıyorum. Yine çıkan pencerede bazı tanımlamalar yapıyorum. EG diyor. Bu existing ground, yani mevcut yüzey. Yani arazi yüzeyine. Datum. Datum dediği terasman yüzeyi. Yani yol üstü yapısı yapılmadan yarma dolgu yapıldıktan sonraki oluşan yüzeye deniyor. Terasman yüzeyi. Uluslararası veya programlarda buna datum deniyor. Biz de aynı datum şeklinde bunu tanımlamıştık. Hani koridor yüzeyi oluşturduyduk ya, buna datum dedik. Bakın buraya da datum seçiyorum. Okey dedim. Bu hesabı yaptı arkadaşlar. İstersek bunu ekrana getirebiliriz. Belli kilometre aralıklarla da bunu ben sizden elle yapmanızı istiyorum. Hacim hesabını, hacim tablosunu. O yüzden o kısmı göstermeyeceğim. Diğer arkadaşlar da yapmasınlar veya yapıp kontrol edebilirler. Ödev olarak ben sizden elle, Excel'de veya elle yapmanızı istiyorum. Şimdi hacim hesabı da yaptırdık. Şimdi gelelim en kesitleri nasıl çizdireceğiz? Bu enkesit çizimleri yapıldıktan sonra hacim tablosuna geçmeniz mantıklı. Çünkü alan hesabı yapmanız gerekecek. Şimdi bunun için burada bakın Section Views var. Yani şuradaki Create Design bölümünün hemen hemen hepsini kullandık arkadaşlar. Bir kavşağı kullanmadık. Bir de Pipe Network, işte boru hatlarını kullanmadık. Diğerlerinin hepsini kullandık. Şimdi Section Views'ı kullanıyorum. Bir tane enkesit çıkaracaksak şurayı, multiple, çoklu enkesit çizimi yapacaksak burayı seçiyorum. Yine bakın böyle bir pencere çıktı. Artık bu pencerelere alışmışsınızdır. Benzer yapıda hepsi. İşte alignment'ı seç, kesit çizgilerini seç, az önceki çizgileri, bunları seç. Buraya buna isim ver, enkesitler diyelim. Enkesit çizimleri de desek olur. Burada yine bakın etiket ve stil ayarlarını soruyor bize. Eğri yol kesiti. Bu eğri olanları seçeceğiz. Bu dersimize özel tarafından hazırlanmış olan stiller bunlar. Next diyorum. Şimdi şu production kısmı belli bir şablon da, yani belli bir antetli kağıda bunları yazdırmak isterseniz burayı kullanıyorsunuz. Bunun için yine burada bazı ayarlar yapmak gerekiyor. Biz ekrana çizdireceğiz. Draft olarak ekrana direkt olarak çizdireceğiz. Burada yine bunu seçip eğri olanları seçiyorum. Next. Burada işte offset ayarları, eksenin sağından ve solundan ne zaman gideyim, bunlar otomatik halde seçili gelir. Değiştirmek istiyorsanız şurayı tıklayıp değiştirebilirsiniz.
Şimdi şurada arkadaşlar, burada yine stil ve etiket ayarları var bakın. Şimdi enkesiti çizerken arazi yüzeyini çizecek, koridorları çizecek, yarma ve dolgu yerlerini çizecek bizim enkesitimize. Şunlar da onların stilleri. Burada ben bir de üzerine kodları yazmasını istiyorum. O yüzden şu arazi yüzeyi label set, etiket setine tıklayıp yine burada ERÜ arazi kesit yazı setini tıklamanızı istiyorum. Tamam mı? Şu top için de ayarlamıştım ama çok hoşuma gitmedi. Burada da etiket setine. Bunu şimdilik yapmayalım. Sadece arazinin etiket setine şurada seçip ERÜ kesit arazi yazı setine tıklayalım. Devam edelim. Next diyebilirsiniz veya şurada Data Bands. Burada yine ERÜ enkesit band setini tıklıyoruz. Next diyorum. Section View tablosu. Enkesitinizin üzerine alanları, hacimleri yazdırabilirsiniz. Biz şimdi alanları, yarma ve dolgu alanlarını yazdıralım arkadaşlar. Şurada yine bakın. Şuraya tıklarsak ERÜ yarma dolgu cetveli diyor. Bunu seçip bunu ekliyoruz buraya. Bunun ekranda nerede görüleceği, şu an diyor ki top right diyor. Kağıdın sağ üst köşesinde. Bunu center yapalım. Ortaya yazsın. Ve Create Section Views'e bastım ve geliyorum ekranın sağ tarafında bir boşluğa tıklıyorum. Bakın <clears throat> enkesitlerin tamamını çizecek. Biraz vakit alıyor. Bilgisayarınızın hızına göre değişir. Heh. Bakın yoldaki sizin şuradaki oluşturmuş olduğunuz 20 metre aralıklarla tüm enkesitleri buraya çizdi. Gördünüz mü? Başlangıç bakın 0. kilometre. 20. ve 40. kilometre. Şu üç tanesini zaten size elle yapmanızı istiyorum. Bunu elle çizimlerinde milimetrik kağıda ölçekli olarak çizeceksiniz. Burada da aynı zamanda programın çizdiği şeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın yarma ve dolgu alanlarını da hesapladı. İsterseniz kontrol edin. Dolgu mesela 2.39 metrekareymiş. Dolgu dediğim yer şurası, yeşille gösterilen alan. Şurası yolun üst yapısı. Mesela area komutundan bakalım. Şurası, şurası.
Enter dedim. Bakın 2.38, 2.39, 2.39 metrekare dolgu alanı. Şimdi şurada herhangi bir yerin koordinatını öğrenmek isterseniz arkadaşlar enkesiti tıklayıp bakın yukarıda Add Section Labels'a basabilir ve gelir işte önce kesiti seçmenizi istiyor. Şeyi gösterelim. Noktasal olarak heh, şunu tıklayalım mesela. Mesela bakın şurayı tıkladı. Bu neymiş? Eksenden 7.39 metre soldaymış. Buranın kodu da 2974.15'miş. Mesela gelip şurayı tıkladığınız zaman buranın kodlarını bu şekilde öğrenebilirsiniz. Tamam mı? Bunlar alan hesaplarında lazım olacak. Şimdi bunu çıktısını nasıl alacağız? Yazıcıdan çıktı istemiyorum biliyorsunuz. Bunu PDF olarak yapıp bana teslim edeceksiniz. Şimdi bunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Yine büyük bir paftaya PDF yaptıralım ve o şekilde ekleyin. Yine Ctrl P tuşuna bastım. Buradan Window seçeneğini seçip bu şekilde hepsini seçtim. Yazıcı olarak PDF yazıcıyı seçtim. Kağıt boyutu olarak A0 kağıdını seçtim. Tamam mı? Daha sonra buna preview deyip bir bakayım. Şimdi bakın hepsini oluşturdu. Yalnız sizden şunu istiyorum. Şöyle yaklaştığım zaman şu kodları okuyabileyim. Eğer burada bir bozukluk varsa, yani yaklaştığınız zaman bunu okuyamıyorsanız, hatta plot deyip bir bakalım ne olacak.
Bu şekilde oluşturdu. Rotate left dedi. Şimdi bu şekilde plot edip yani PDF'e kaydettikten sonra eğer yaklaşarak şunlar okunabiliyorsa benim için sorun yok. Ama eğer bunları okuyamıyorsanız ya kağıt boyutunu büyütmeniz gerekecek ya da hepsini birden değil de beşerli onarlı gruplar halinde print almanızı isteyeceğim. Tamam, ben yani projenizi kontrol ederken buraya bakarak kontrol ediyorum arkadaşlar. O yüzden bunu bu şekilde yapmanız gerekiyor. Eğer okuyamazsam bunu yapmamışsınız gibi düşünebilirim. O yüzden bakın şurada alanları, hacimleri rahatlıkla okumam lazım. Tamam mı? Bunu plot ederken, PDF olarak kaydederken de böyle bir şey yapmanızı istiyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Önümüzdeki haftalarda yine devam edeceğiz. Arkadaşlar, hepinize iyi günler, başarılar diliyorum.